Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Egemen, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Ve ve On Man Squad. Ay arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Ee, ben tekim ama On Man Squad olmayabilir. Çünkü ben yanlışlıkla galiba teke tek açtım herkeste. Neyse, biri bayılınca göreceğiz artık. Hemen bootcamp'e atlayalım. Bu arada on yedinci sezon açıldı. Onu aldım ben. O da diğer videolarda gelecek zaten. Şöyle bir orta binaya atlayalım. Hop, selamun aleyküm. Çıktı yukarı. Lan. Ah, kaybettim. Çok karışık. Bir. İki. Şunu al. Bak o gelecek buraya. Çıktı yukarı.
Oo. Maşallah. Bayağı kişi öldürmüş. Şuradan D P Z'yi alıyorum. Daha elimi ısıtmadan oynuyorum ya. Umarım bizim için kötü olmaz. Çektim U M P, ay U M P'yi. O ne? Orada bir silah var. Hop hop. Aa! Abi. Görmedi sandım, görmedi sandım, görmedi sandım ya. Of ya. Ya baştan başlayacağız, iyi mi ya? Of. yüz saat bizi uğraştıracaklar ya. Uf. Kıyafetimiz yakıyor be. Merak etmeyin, cidden on, on yedinci sezon aldım ben. Kalan U C'mle aldım. Bizde de U C bitmiyor ha. Arkadaşlar benim burada en çok istediğim silah ve e, şey kıyafet ne biliyor musunuz? Maskara ve buz diyarı. Bir de şey neydi o? O onun ismi neydi? Heh, Firavun seti bir de. Onlar çok güzel oluyor. Bu sefer e, şey alıyorum. Ya da bootcamp atlıyorum yine. Aynen. Bootcamp'in yine an-, ana binasına atlıyoruz.
Espri de yapayım çünkü adı üstünde ana baba günü. Haydi. Temizleyeceğiz bu sefer. Ya da biz temizleyince temizleneceğiz. Bence ben iyi atladım. Daha önce. Tam o sola atladı. Ben şurada çatıya hemen atlıyorum. Silah silah silah. Bu bir. What the? Nasıl lan? <laughs> Ya son bir kere daha gireceğim lan. Çıldırttınız lan beni. Biraz noob gibi oynadım arkadaşlar. Hiç çalışmadım ki. Bir de arkalandım. Çıldıracağım. Beşe ne oynayayım mı? Neyse. Arkadaşlar ben bu arada galiba yorumları kapatmışım ha. Yorumları açabilirim. Yani yorumlara yazın, yorumları açın mı diye şaka yaptım. Yorum açmadan yorum nasıl yaparsınız? Neyse. Yorumları açmaya yani herhalde bili biliyorum. <laughs> Hatırlıyor musunuz? İlk çektiğim videoyu. Brawl Stars'ı. O kadar heyecanlanmıştım ki gülüyorum, gülüyorum, gülüyorum. Ben de az Royal Pass'im arkadaşlar. Allah'ın izniyle yükseleceğiz. Şimdi atlayalım. Bu sefer ana yok ya, bu sefer ana binaya atlamayacağım arkadaşlar. Çünkü dayak yiyoruz orada.
Orada şu an ne güzel dolaşıyorduk ya. Merak etmedim bunu. Lan. Ping miydi? Ping'den dolayı mı oldu? Neyse, hiç umurumda değil. Hop. Tamam. Şimdi bu silahla idare edeceğiz biraz. Aha, hemen. Bu maçın yine gitmesi lazım. Alsana. yüz saat uğraştırıyor beni arkadaşlar. Evet, ayak sesi. Kolay gelsin. Ee, dışarıda kediler var. Onları kovuyor annem, o yüzden ses çıktı. Şuradan bir çatıda birisi olsa ne güzel patlatırdım onu. Oy, ödüm koptu ya. Hah, uzatılmış şarj. Ay, doğru söyledim galiba değil mi? <laughs> Yanlış söyledim galiba. Neyse hadi. Ana airdrop. A tabi ya, az önce fişek attılar. Neyse. Şuradan bir iki bomba deneriz. Bu bir. Arabik ise yok, Arabik değilmiş. Korkuyor. Lan zor durumdayım.
Umarım sıkışmam. üç, iki, bir. Ah! Kaçıncı fişek oluyor bu? Bir yerini öğrenmek istiyorum şunun artık. Gitti galiba. Gitmiş. Aa, bekle gitmiş. Bekle gitmiş. Nerede acaba? Şuradan sıktı. Çık çık. Okey mate. Hadi sık da yerini öğreneyim. Bizi çok iyi uğraştırıyor. Lan dur dur ya. Üf, çok sekti ya. Oo, bir dakika. Arkadaşlar gördünüz mü? Gel gel. Oha ne?
Oo! Ha, dibindeki adamı görmedim. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle olsun ya. Yani yemin ederim ben böyle bir şey görmedim. Neyse, öbürkü videomda görüşürüz. Bay bay.